Tuncay.
Merhaba. YouTube'a selamlar. Merhaba.
<laughs>
Merhaba. Merhaba.
Yok, buradayım ben.
Biz Tuncay'la üçümüz beraber havuzda yüzüyoruz arkadaşlar.
Ay.
Hadi. Hadi. Uzaya zıplayayım mı? Uzaya zıplayayım mı?
Zıpla. Hadi yüz. Tuncay. Tuncay bekle.
Atlayacağım. Beraber yüzelim. Yavaş ol. Yavaş yavaş.
Tuncay. Hadi sona gidip buraya gel, tamam mı? Hadi.
Alttan mı gidelim?
Fark etmez.
Gel. Gel beraber yarışalım.
Tuncay gel kal. Atlayın çıktı. Ben açık.
Atlıyor hadi koşarak.
Hadi sen de atla bakalım. Hop.
Atlıyor anne.
Tuncay bize değişik hareketler yap bakalım. Senin yüzme şeylerinden.
Gözümü çıkarsın. Çekil. Çekil. Ben hareket yapacağım. Böyle mi? Allah burnum attı.
Peçete var mı?
Var şurada.
Fena atlayacağım.
Merhaba arkadaşlar. Dur dur. Çekil bir şey yapacağım ya. Yunus balığı ateşi mi?
Yunus balığı. Gelsin.
Dur dur. Dur yanında duracağım ben.
Bak. Berat.
Dur dur. Dur yanında duralım. Onu çek onu çek.
Aa, ıslandık. <laughs>
Ya Yunus'uma koyuyoruz suyu.
Tuncay dibe dalıp çıksana.
Tamam. Ona kadar say.
Tamam. 1, 2, 3,
Kaç? Benim de ona kadar.
11.
Bana kadar oldu.
<laughs>
Ben? O dalmak değil.
Ben 14.
Tamam.
Tamam hadi eğil.
Hadi üçünüz birden durun.
Kaç dakika?
Durun ben başlatacağım.
Üçümüz birden.
1, 2, 3 deyince en çok hangisi duysa. Hadi 1, 2, duysa. Hadi 1, 2, 3.
Gitti adam.
Gel takalım.
Ben.
Tamam.
Hadi yeniden 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Şampiyon.
Şampiyon oldum.
Şampiyon! Şampiyon!
İkincisin, sen de sonuncu.
Aa, oley, oley.
Bitti.
Ay ben de eğlence işi. Eğlence işi yapıyoruz.
Evet, eğlence için.
Kim kazandı?
Sen kazandın.
Yeah.
Hadi atla. Ama biraz yavaş atla ki. Ah. <laughs>
Oha!
Tuncay kulak yakıyor.
Ne dedin abla?
Kulağın yakıyor kulağın.
Var mı suda gitti? Ne yapacağım?
Tuncay kazandı.
Hadi şöyle bir yüzün gelin ya.
Yarış! Yarış gelin!
Hayır hayır.
Herkes gelsin.
Serbest yapın, sonra yarış yaparsınız. Yüz hadi.
2, 2, 2, 2. Ya yarış yapıyoruz. Dur. Durun. Durun. Yani. Beyaz.
Yüz yüz.
İkinciyim. Üçüncüyüm. Dur dur başlama. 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 Gel gel. Hadi gel. Başlamadık daha gelin. Abla bizi çek daha kardeşim kazandı.
Tamam.
Demedi.
Şey gelsin.
1, 2, 3, dur dur. Kimse beni dinlemiyor.
<laughs>
Gelin diyorum. Ben sayacağım.
Ya ben ama Ne oldu be?
YouTube'a selamlar. Abone ve like atmayı unutmayın lütfen.
Tuncay, kalbim hızlanıyor.
Tuncay. Hızlı ol ya.
Peçete alabilir miyim?
Tabii ki de.
Öyle geleceğim. Nasıl geleceğimi izleyin. Başladık mı? Ya ne diyor?
Evet.
Wow!
Vay be.
Yere oturdum.
Şampiyon.
Yere oturdum.
Bak bak bak. Şampiyon olacağım.
Ol bakalım.
Bak. Suyun içinde yapacağım.
Tamam.
İyi izle Tuncay.
Ya. Hadi geliyorum.
Yapacağım lan.
Ben de seninle geliyorum.
Öteki mi?
Oturdum.
Ya yaptım.
Ben de oturdum. Vurdum.
Yaptım yaptım.
Vurdum. Hadi bir daha.
Yaptım.
1, 2, 3. Ya ne yaptınız
<laughs>
Ya yaptım.
ya? Benim elim sana değdi. Ben görmüyorum ya şurada.
Yaptım, yaptım. Yaptım.
Ben de yaptım.
Yaptım, yaptım.
Merdivenin altına oturdum. Ben senin tuvalete gittim.
Yaptım.
Aa, kare atla atla. Ayağa kalkıp atla. Do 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 do.
Tuncay, buraya çıkıp atlayabilir misin?
Ya.
Hadi.
Atlarım da. Şu sörf makinesini verir misin? Nerede o? Ayakta atla.
Yok ki.
Hazır. Bir. Sen atladığında ben de. Ayşe. 1, 2, 3.
Ay.
Başlattık. 1, 2, 1, 2,
Atlıyorum.
Ne yapıyorsun?
YouTube'a koyacağız.
Bir onu bıraksana.
Kaç? Atlamayın.
Benim ablam şey Antalya'da şeyden kaçtı.
Çekil Berat. Kardeş sen de çekil. Berat çekil. Yana git.
Antalya'dan. Ay YouTube'a çıkıyorsun.
Merhaba. Bak ben bunu batırırım. Birlikte.
Tuncay yürü.
Hayır. Kimse. Hayır kimse. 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 Kimse.
Bakın.
Kimse.
Üzerine oturayım ben.
Ya git. Ya verin. Ya birlikte yapalım.
Ne YouTube'u?
Video.
O seslerinizi de mi güldü?
Yok kesene.
Yok daha neler. Bari sadece Tuncay'ı çekti. Sizi çekse ne yapacak? YouTube'da şahane çocuklar.
Şimdi yapıyorum. Dur dur.
Tuncay videoyu kapatıyorum, el salla.
Kapatma.
Kapatmayayım mı?
Solda kapat.
Videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen.
<laughs>
Ya.
100 kere söyledim ya.
Kapatma. Baba bak uçuyorum. Çık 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 çık. Şimdi Yunus balığı gibi atlayacağım. Hadi birlikte. Şimdi Yunus balığı gibi atlayacağım. Çekilin.
Oğlum ne oldu?
Allah!
Yunus balığı!
Ölüm.
Ne oldu? Bak bakayım Tuncay.
Abla hadi yine. Hadi herkes dalma yarışı. 1, 2, 3.
<laughs> Kandırıkçılar size.
Bay bay.
Birinci oldum.
Abone olmayı unutmayın.
Herhalde birinci oldum.
Like ve yorumlar.
Birinci oldum. Yeniden yapalım mı? Yeniden yapalım mı? Yeniden. Ben birinci oldum. Yeniden.
Ben.
Yeniden. Ha, haksızlık yaptın sen.
Abla kapat.
Kapatayım mı?
Şey yaptın ya.
El salla, öpücük at.
Bak sen böyle yaptın.
Merhaba arkadaşlar.
Böyle.
Merhaba diyorum ya. Bay bay arkadaşlar.
Böyle yap böyle.
Like atmayı unutmayın. Abone olun.
Böyle yap böyle.
Abone olarak için teşekkür.
Görüşürüz. Görüşürüz.